Ozan Asetürk devreye giriyor ve partinin içerisinde de belli bir karşılığı var muhakkak. Ve partiyi Cumhur İttifakı'na taşımaya çalışıyor. Büyük bir ihtimalle taşıyamayacak ama büyük bir ihtimalle de burada bir anlaşma olabilecek gibi gözükmüyor. Ya kopuş olacak ya da belki de bütün bu süreç içerisinde zaten Artık bir şekilde bence e, ömrünü tamamlamış olan bir hareket, e, şöyle söyleyeyim, milli görüş hareketi ömrünü tamamlamış mıdır bu ayrı bir tartışma konusudur. Milli görüş fikri, Erbakan'ın fikirleri e, varlığını bir şekilde sürdürecektir eminim. Ama onun günümüze uyarlanması, taşınması meselesi çok mümkün olamıyor. Saadet Partisi bunu tam yapamadı. Saadet Partisi özellikle Temel Karamollaoğlu döneminde dilini daha bir özgürlükçü bir yere taşımaya çalıştı. Daha bir toplumun farklı kesimlerini de kucaklamaya en azından onlara hitap etmeye çalıştı. Ancak en son İstanbul Sözleşmesi örneğinde yaşadığımız gibi belli bir yerde bir takım duvarlara çok ciddi bir şekilde tosladı. Dolayısıyla Milli Görüş Hareketi'nin günümüze adaptasyonu uyarlanması ne derece mümkün olur? Açıkçası çok ona emin değilim.